Evet arkadaşlar, bugün sizlere yanık civciv eski haline alır mı? Onun bir videosunu çekeceğim. Bu video zaten üç dört ay sonra bu videoyu paylaşırım gene. Bu videodan görüntü alıp. Hindilerimiz de artık ötmeye falan başladı. Islık çalınca ötüyorlar. Paşa, şu paşayı dışarı atacağım. Direkt ağzım, <laughs> direkt ağzımıza ağzımıza atlıyor. Hadi git gez. Bize rahat da vermiyor. Şöyle görüyorsunuz, güneşe yatmışlar. Görüyorsunuz ötmeye falan başladı. Kabarıyor. Bunların ilk defa hindi baktığım için iki, ikişer tane ibikleri var aşağı sarkan. Horozda da iki tane, dikkat ettim diğer dişilerde de ikişer tane. Şöyle görüyorsunuz, kuyruğu yelpaze gibi açıyor. Şşt. Ama aşırı korkak. İnsandan çok korkuyor. İşte bak, bu videoda şunlar hepsi kardeş, yaşıt. Şöyle dışarı çıkmadan göstereyim. Şu hayvanlarla şu diğer küçük, yani daha on günlük gibi olan civcivler bir olacak mı? Yani yanık kalan hayvan diğerlerine yetişiyor mu? Onu göreceğiz arkadaşlar. Diğer bunlar zaten atmayacağız, satmayacağız, ölmezlerse, yaşatabilirsek bunu göreceğiz. Yani yanık kalan hayvan oldu. Diğerlerine yetişti ama bu kadar fark hiç olmamıştı.
Yani bunların arasında bayağı bir fark var. İki katlarından fazla neredeyse. Onlar toparlayıp kendine gelecek bakalım. Ali Osman da kapısını açtım. Nasıl çıkıyor? Güneş var orada ama. Ne oldu adamım? Hiç yanaşmıyorsun bu aralar. Küs müyüz? Bak. Diğer tavuğum var orada. O tavuk biraz halsiz diye, hasta diye onu oraya koydum. Yoksa diğer horozlar falan bu eşlerken öldürecek yani hayvanı. Boşu boşuna eziyet çekmesin diye onu kapatıyorum geldiğimde. Horozları kapattığımızda da o çıkıyor. Hadi git. Git başka yere git. Dolaş. <laughs> Diğer horozlar, tavuklar falan çok meraklı. Direkt mesela yanlarına gidiyorlar. Dikilip dikilip cins cins bakıyorlar mesela. Bak tavuğa bakın. Nasıl dikilip dikilip gidiyor. Şimdi bak birazdan onun yanına gider horozun. Ne yapıyor, ne ediyor diye bildiğiniz inceliyorlar arkadaşlar. Maşallah bunlar da artık sanki tavuk. Daha iki ayı, iki aylık veya iki ay on gün arasında bir şeyler. Ama hepsi dışarıda salık bir şekilde büyüdüğü için hepsinin bir tane bile tüyü eksik değil. Maşallahları var. Hindiler de bak suratı değişik. Maviye dönüyor ya, maviye dönecek gibi olmuş hafif. Beyaz olduğu için belli olmuyor ama iki tane ibiği var. Ben şaşırdım yani. Normalde tek diye biliyordum ben. Horozlarımızı da görüyorsunuz. Bildiğiniz delmişler burayı. Burayı bir iple falan örmek lazım. Yani buraya tavuk geliyor. Horoz geldiği zaman burada vura vura buralara deliyorlar.
Bizim Bizim mavi yumurtacı da buradan çıkmıyor. Bir de bunları gaza getirip buradan tavuklara saldırtırıyor. Yine ayaklarını şeylerini sakat ettirecek. Horozlardan şey yapıyoruz. Dertliyiz. Tavuklar da kapışmaya çalışıyor. Yumurtaları gurka attık diye görüyorsunuz arkadaşlar, yumurta dörtlenmiş. Yumurta lazım olduğu zaman yumurta olmaz. Yumurta lazım olmadığı zaman hepsi yumurtluyor. Maşallah bunlar yemini falan bitirmiş. Şöyle tavukların sırtlarında da yeni tüyler çıkmaya başlamış. Baya bir haşat olmuşlardı. Görüyorsunuz alttan yeni tüyler geliyor. Hele şunun sırtında hiç tüy yoktu. Yavaş yavaş tüyler geliyor. Aslında bu zamanlarda horozu ayıracaksınız. Bunlar hiçbir şekilde bindirmiyor kendine zaten de yumurtlamadıkları için. Horozu aslında ayırsak on numara hayvanlar mesela bir ay iki ayda tüylerini rahat bir şekilde düzer. Görüyorsunuz gene üç yumurta. Yumurtlamasınlar diye bakıyoruz ama yumurtluyorlar. Yani tüylerine tüye girseler, tüylerini güzel bir şekilde düzseler onlar için daha iyi. Şu an bize zaten yumurta lazım değil. Horozumuza da dün ilaçlarını uyguladık. Biraz pusuk duruyor ama gene geziyordu bugün. Ben anlamadım. Beyaz ishal var sanırım. Linkospektin vurduk. Linkospektin vurunca da beyaz ishal yapıyor. İyice kendini pusturdu. Bugün bakalım ikinciyi de vuralım. Ama eskisinden iyi yani. Bugün de vurunca yani işe yarayacak mı yaramayacak mı belli olur.
Her zaman burada bitiriyoruz videoyu ama öyle denk geliyor. Her zaman kümesin sonu bu olduğu için. Bunlar da kanat tüylerini dökmeye başlamışlar galiba. Maşallah çok güzel tavuklar var içlerinde ama tüy yeme sorunu geçse şu yan baldırları falan şimdiden görüyorsunuz arkadaşlar. Şunda falan, arkadakinde, yani hayvanlar dolu, iyi, istediğim gibi gidiyorlar. Mesela boyları, kiloları, renkleri, desenleri çok güzel ama bu tüy yeme sorunundan dolayı hayvanlar kendini gösteremedi. Geçen videoda da gözüme takıldı, şeyde de gözüme takıldı. Bir tanesi o pusuk gibi duruyordu. Sonra baktım onu, o boynunu sakat olan o şekilde duruyor. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.